Merhaba hanımlar, Tropicignem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte denersiniz bu güzel modelimi. İplerim dört katlı, oyalı suni ipek ipliktir. Kırmızı ipimin numarası beş yüz yirmi bir. Yeşil ipim sekiz yüz yetmiş sekiz. Kırık beyaz beş yüz bir kullandım. Modelime geçmeden önce abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olup beğeni, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi anlatmaya geçiyorum. Çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Umarım sizler de beğenir. Benimle birlikte denersiniz bu güzel modelimi. Şimdi yeşil kısmından başlıyorum. İki çiçeğin ara kısmına beşer tane zürafa yaptım ben. beş zürafa bu model için ideal. beş zürafadan sonra pardon, altıncı zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum. Yaptığım zürafanın içerisine bir düğüm atıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırım bu şekilde. Şimdi pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Şimdi tekrar geri buraya bir düğüm atıyorum. Bu modelin ismi bildiğiniz gibi sinek kanadıdır. Bu şekilde bir tanesini tamamladım. Şimdi tekrar bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum.
Aynı yere tekrar bir düğüm daha atıyorum. Bu kısımdaki ipliğiniz biraz büyük kalacak. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi beş tane zürafayı yapıyorum. beş zürafamı tamamladım. Bu ara kısmını yaptım. Şimdi altıncı zürafamı yapıyorum. altıncı zürafamdan sonra geri dönüyorum. Yapmış olduğum zürafanın içerisine bir düğüm atıyorum. Sonra küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Şimdi tekrar aynı yere bir düğüm daha atıyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Tekrar içerisine bir düğüm atıyorum. Ve tekrar aynı yere bir düğüm daha atıyorum. Ben yeşil kısmını tamamlayıp geliyorum. Şimdi çiçeğimize geçebilirim. altı tane yaptım ben alt kısmından yeşille. Çiçeğimizin şu kısmını sinek kanadının üstündeki yere bir tane düğüm atıyorum. Düğümü attım. Şimdi buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde ipliğimi keseyim. İki tane daha pırpır yapıyorum. Burada üç tane pırpırımız olacak.
Şimdi yan tarafındaki sinek kanadının üzerine bir düğüm atıyorum. Bu kısımda biraz iplik kalıyor. üç tane daha pırpır yapıyorum. Şimdi yan tarafındakine geçiyorum ipimi kesmeden. Sizler de ipinizi kesmeden çiçekleri tamamlayabilirsiniz. Bir tane pırpırımı yaptım. iki ve üç. Ben bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Ben kırmızı kısmını yaptım üç tane çiçeğimin. Şimdi kırık beyazla yapacağım kısım çiçeğin ortası. Bir tane pırpır yaptığımızda karşı tarafa geçerken arada bir iplik bırakmıştık. Bu ipliğe bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şimdi bu ara kısma üç tane küçük pırpır yapıyorum. Ben kırmızı renk tülbente çalıştım bu oya modelini. Siyah renk tülbentlerde de çok yakışan bir model. Siyahlara da uygulayabilirsiniz sizler. Bu şekilde oluyor.
Bu kısımda ister ipi koparırsınız, isterseniz koparmadan benim gibi devam edebilirsiniz. üç tane küçük pimpirik. Artık pimpirik mi dersiniz, pırpır mı dersiniz? Bu şekilde yapıyoruz. Ben tamamlayıp geliyorum. Modelimi tamamladım. Şimdiden yapan herkese kolaylık diliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.